Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, girişimcilikle alakalı. Kimler girişimci olabilir, kimler olamaz? Herkes girişimci olabilir mi? Girişimcilik doğuştan gelen bir şey midir? Yoksa sonradan e, deneyimle, tecrübeyle kazanılan bir şey midir? Onları konuşacağız. Şunu belirtmek istiyorum öncelikle. Herkes girişimcilik, e, girişimcilik, e, girişimci olamaz. Çünkü herkes e, piyasayı bilmez, şartları bilmez, analizi bilmez. Girişimci olabilmek için e, iyi deneyimlenmiş, iyi pişmiş bir, bir işte, bir sektörde, bir piyasada iyice e, iyi, e, iyi yanlarını, kötü yanlarını iyi hesaplayan, e, iyi analiz eden bunlar girişimcilik e, girişimci olabiliyor ama çoğu değil. Çoğu bazıları da şeydir, kendi riske atmak istemez. Ya bir ufak bir işim var diyor. Sabah işime gidip e, akşam evime geliyorum. Kafam rahat, stresim yok, e, stresim yok, sıkıntım yok diyor. En azından böyle geçineyim. Yıllarca öyle devam eden insanlar var. Ama bazıları da tam tersini düşünüyor. Ya diyor yıllarca aynı sabah aynı saatte alarm kurup sabah işe gidip akşam eve gideceğime diyor. E, bir girişimcilik e, girişimcilik denerim diyor. En azından şansımı denerim diyor. En azından dört beş yıl sıkı bir çalışmayla diyor. İleriki hayatımı daha düzene, daha rahata sağlamış olurum e, diyor bazıları. Ama bizim genelde ülkemizde e, girişimcilik çok azdır. İnsanlar dediğim gibi kendi riske atmak istemiyor. Bir de e, hayallerini e, gerçekleştirmek için bir alan yoktur bizim insanlarda. Sabah iş diyor, sabah işe gidiyor, akşam eve gidiyor. Yani rahat, sağlıklı bir e, fikir üretemiyorlar bizim insanlarımız. Onun için e, insan e, bence kendine her gün e, akşam bir, bir saat olsun, yarım saat olsun kendi e, ne yapabil ne yapabilirim, e, potansiyelim potansiyelim nelere yetiyor? Bunları düşünmesi e, çok e, önemlidir bence. Yaptığı işin üstünde daha e, eksileri nedir? Artıları nedir? Bunu nasıl daha iyi artıları taş e, üst, e, artıları taşırım? Onu e, e, analiz ederse, araştırırsa bence çok e, iyi insanlar daha iyi yerlere gelebilirler. Kendi görüşümde. E, bir girişimcinin e, olmazsa olmaz özelliklerinde esneyebilmesi, fikrinden vazgeçmemesi, yenilikçi olması. Yenilikçi olduğu kadar e, esnek görüşlü olması. Yani her, her alanda esneyebilen ve tekrar kendini yenileyebilen e, olması önemlidir bu konuda.
Bazı girişimcinin e, kötü özellikleri olsu, e, ol- olduğunda e, ş- e, cesaretinin kırılı bir, bir seferde iki seferde denedikten sonra ve cesaretini e, cesareti kırılıp bir daha yapmaması, bu çok kötüdür e, girişimciler için maalesef. Onun için e, hiçbir zaman pes etmemek lazım girişimcilikte. Ne olursa olsun insan düşer, kalkar. Çoğu e, büyük e, girişimcilerin hayatını araştırmış biriyim. Çoğu en az e, nereden baksanız e, e, on sefer yirmi sefer batmışlar, iflas etmişler ve ondan sonra bir büyümüşler, bir tutturmuşlar. E, kocaman kocaman servetler yapmışlar ve e, bir daha batmamışlar. Önemli olan e, e, önce ne, e, bir şeyler kaybetmeden bir şeyler kazanılmaz e, girişimcilikte. Mutlaka girişimci atıldığın zaman ister istemez kaybedeceksin. Çünkü e, istediğimiz görüşte, istediğimiz görüşümüzde daha farklı şeyler çıkıyor. Hesap etmediğimizden daha fazla eksiğimiz çıkıyor, artılarımız çıkıyor. Bunlar çok önemlidir. Çoğu girişimcilikte e, e, ilk deneyimlerde insanlar çoğu iflas ediyor, kaybediyor ve pes etmemek lazım. Pes ettiğiniz zaman e, piminiz çekiliyor ve e, devre dışı oluyorsunuz. Onun için ne olursa olsun asla pes etmiyoruz. Asla pes etmiyoruz. Meslekleri e, değiştirin demiyorum. Yani bildiğiniz konularda mutlaka deneyin, deneyin, tutturana kadar mutlaka deneyin. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. E, hadi ben buradayım.